Arbitrum airdrop'unu kaçırdın ama üzülme. zkSync airdrop'u ile binlerce dolar airdrop kazanma fırsatı seni bekliyor. Merhaba arkadaşlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zkSync ekosisteminin ileride çıkaracağı token'dan airdrop alabilmek için bugün sizlerle belli başlı işlemler yapacağız ve binlerce dolar kazanabilme ihtimalini değerlendireceğiz. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Evet dostlar, öncelikle bizlerin MetaMask cüzdanına ihtiyacı var. MetaMask cüzdanınız hala yoksa ve kurmadıysanız açıklamalar kısmındaki linkten MetaMask kurulum videomuzu izleyerek MetaMask cüzdanınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi gelin arkadaşlar, öncelikle chainlist nokta org sitesine geldikten sonra üst kısmı arkadaşlar Z K S Y N C yazıyoruz ve aratıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi direkt olarak karşımıza zkSync Era Mainnet ağı çıkıyor. Buradan Add to MetaMask butonuna tıklayarak MetaMask cüzdanımıza bu ağı ekliyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi onayla butonuna tıklıyoruz ve daha sonrasında ağı değiştir dediğimizde zkSync Era Mainnet ağına aktarmış oluyor. Bu adımları yaptıktan sonra bizlerin ilk önce Ethereum ana ağına geçmesi gerekiyor. Ethereum ağına geldikten sonra ise Ethereum göndermesi gerekecek. Bunu da nasıl yapacağız ve neden yapacağız derseniz, ilk önce dostlar Ethereum ağına Ethereum'larımızı gönderiyoruz. Daha sonrasında köprüleme işlemleri, yani bridge işlemleri yaparak zkSync ağına aktarıyoruz. Bu şekilde de yapmış olduğumuz işlemler sayesinde T X'ler kasarak ilerleyen zamanlarda zkSync'ın yapacağı airdropları kazanmaya çalışıyoruz. Bunu Arbitrum da yaptı ve binlerce dolar airdrop kazandı insanlar. Aynı şekilde durmak yok. Bütün ekosistemlerden de binlerce dolar kazanmaya çalışacağız. Arbitrum airdrop'unu kaçıran arkadaşlarımız asla ve asla üzülmesin. Bu gösterdiklerimizi birer birer yapsınlar. Öncelikle gelin Binance borsasına gidelim. Hala Binance borsasına kayıt olmadıysanız açıklamalar kısmındaki linkten komisyon indirimli bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Binance borsasına geldikten sonra alsat bölümünden spot bölümüne gidiyoruz ve bizlerin birazcık Ethereum alması gerekecek. Buradan E T H yazdığımızda Ethereum'u istediğiniz paritelerde alabilirsiniz. Ben U S D T paritesinde almak istiyorum. Üzerine tıkladıktan sonra aşağı kısma iniyorum ve ben kırk iki dolarlık Ethereum almak istiyorum. Buradan E T H al butonuna tıklıyorum. İşlemimi hızlı bir şekilde gerçekleştiriyorum. Şimdi emir onaylandıktan sonra MetaMask cüzdanımıza Ethereum'larımızı hızlı bir şekilde çekelim ve işlemlerimize devam edelim. Videonun uzun olmaması için buraları hızlandırıyorum ve geliyorum.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Binance borsasından çekmiş olduğum Ethereum'larım MetaMask cüzdanıma gelmiş bulundu. Daha sonrasında ise hemen buradan lite nokta zksync web sitesine geliyoruz. Bu sitenin linkini ve biraz sonra yapacağım işlemler için kullanacağım sitelerin linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Hemen bu siteye geldikten sonra Ethereum Wallet bölümüne tıklıyorum ve buradan MetaMask'ı seçiyorum. Daha sonrasında onaylama bildirimi geliyor MetaMask'ıma. Hemen sonraki deyip bağla diyerek MetaMask'ımı hızlı bir şekilde bağlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, cüzdanımı bu şekilde bağladıktan sonra ben Ethereum ağında bulunan Ethereum'larımı zkSync ağına aktarmam gerekiyor. Onun için de hemen buradan Top Up bölümüne tıklıyorum ve aşağıya doğru indiğimde zkSync bölümü bulunuyor. Hemen onu seçiyorum. Daha sonrasında bana ne kadar Ethereum göndermek istediğimi soruyor. Ben buradan sıfır nokta sıfır on sekiz adet göndermek istiyorum. Yani otuz dolarlık bir Ethereum göndermek istiyorum. Buradan Top Up butonuna tıklıyorum. Açılan MetaMask bildirimi onaylıyorum. Benden yaklaşık olarak dört buçuk dolarlık bir fee istedi. Hemen bu işlemimin de onaylanmasını bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi Ethereum'larım bu şekilde buraya gelmiş bulundu. Fakat şu anda MetaMask cüzdanımda görünmüyor. zkSync Lite ağı üzerinde görünüyor. Biz birazdan bunları MetaMask cüzdanımıza da zaten çekeceğiz. Onu da göstereceğim sizlere. Yapmamız gereken diğer işlemlerden biri ise burada transfer butonu bulunuyor. Tıkladığınız zaman zkSync ağı üzerinden arkadaşlarınıza Ethereum veya çeşitli varlıklar gönderebiliyorsunuz elinizde ne varsa. Eğer Transfer to Ethereum bölümüne tıklar iseniz buradan zkSync ağında bulunan varlıklarınızı Ethereum ağına aktarabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben de yaklaşık otuz dolarlık bir Ethereum vardı. beş dolar fee kestiğinde yirmi beş dolarlık geçiş sağlanıyor. Onu da bu şekilde buradan yapabilirsiniz. Fakat ben şu anda yapmıyorum çünkü swap bölümünü kullanmak için hemen buradan swap butonuna tıklıyorum. Ve bizleri görmüş olduğunuz gibi Zigzag Exchange'e aktarıyor. Burada daha öncesinde Airdrop Mühendisi YouTube kanalında sizlerle birlikte işlemler yapmıştık. Zigzag Exchange'in Z Z adında token'ını airdrop olarak kazanmıştık. Geçtiğimiz günlerde de zaten bunları sizlere açıklamıştık. Hemen gelin isterseniz sizlerle birlikte biz yine işlemler yapalım. Sağ üst köşeden Connect Wallet diyoruz ve MetaMask'ımıza gelen bildirimi hızlı bir şekilde tekrardan onaylıyoruz. Sonraki deyip bağla dedikten sonra bağladık. Ağı değiştir diyerek Ethereum Mainnet'e geçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde geçiş yaptıktan sonra arkadaşlar sol tarafta pariteler bulunuyor. İstediğiniz paritede sizler işlemler yapabilirsiniz. Mesela ben Ethereum'larımla D A I almak istiyorum. O yüzden E T H D A I paritesine geliyorum ve buradan Buy bölümüne geldikten sonra az fee ödemek için limit bölümüne geliyorum ve burada elimde bulunan Ethereum'ların hepsiyle D A I almak istiyorum. Hemen buradan yüzde yüzü işaretledikten sonra Buy E T H diyorum. Görmüş olduğunuz gibi MetaMask'ıma bir bildirim açılıyor ve hemen bunu imzalayarak işlem emrini bu şekilde onaylıyorum ve hızlı bir şekilde zaten dönüşüm sağlandı. Ethereum'larımla D A I'yi almış bulundum. Bu kısmı da istediğiniz şekilde sizler test edebilirsiniz. Tekrardan bu bölüme geldikten sonra ise dostlar bizleri üst kısımda N F T bölümü karşılıyor.
Burada görmüş olduğunuz gibi bizlerin N F T mintlemesi gerekiyor. Bu da airdrop ihtimallerini arttırabilecek kategorilerden biri. Bunun için ise Pinata'nın web sitesine geldikten sonra sizlerin eğer hesabı yoksa Sign Up bölümünden e-mailinizi girerek çok basit bir şekilde kayıt oluşturabilirsiniz. Ben kayıt oluşturduğum için hemen hızlı bir şekilde login diyerek giriş yapıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sağ üst kısımda Add Files bölümü bulunuyor. Hemen onun üzerine tıklıyorum. File'ı seçiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bizlerin bir resim yüklemesini istiyor. Hemen buradan Select a File butonuna tıklıyorum. Ben buradan para mühendisinin logosunu seçiyorum. Upload diyerek yükleme işlemini başlatıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz bekledikten sonra oluşturduğumuz N F T'nin content adresi buraya düşüyor. Hemen bunu buradan ben kopyalıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu content adresini buradan kopyalıyorum ve daha sonrasında tekrardan geriye dönüyorum ve buradan Mint N F T butonuna tıklıyorum. Açılan sayfada aşağı kısımda bizlerin buraya content adresini girmesini istiyor. Biraz önce kopyalamış olduğum content adresini C T R L V yaparak buraya yapıştırıyorum ve Mint N F T butonuna tıklıyorum. MetaMask'ıma gelen bildirimi imzalıyorum ve bildirimi imzaladıktan sonra Mint N F T butonu aktif hale geliyor. yirmi üç centlik bir Ethereum ile bu N F T'yi mintleyebilecekmişim. Hemen buradaki butona tıklıyorum ve tekrardan gelen bildirimi onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde de N F T mintini gerçekleştirmiş bulunduk. Para mühendisi logolu N F T'mizi de bu şekilde mintledik. Content bölümüne geldiğimizde ise buraya diğer cüzdanlarımızın adreslerini veya arkadaşlarımızın adreslerini ekleyebiliriz şuradaki artı butonuna tıklayarak ve onlara isimler vererek hızlı şekilde N F T'ler ve tokenlar, coinler gönderebiliriz. History kısmında ise görmüş olduğunuz gibi yapmış olduğumuz işlemler bulunuyor. zkSync'ın Lite kısmı bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, zkSync'ın Lite bölümünde Ethereum ile işlemler yapmıştık. Şimdi ben o Ethereum'larımı buradan transfer diyerek Transfer to Ethereum bölümünden tekrardan MetaMask Ethereum ağına aldım. Şimdi gelin hep birlikte zksynce'ın Era bölümüne geçelim. zkSync'ın Era bölümü yirmi dört Mart tarihinde aktifleşti. O yüzden burada yapacağımız işlemler de airdrop kriteri açısından oldukça önemli. Bu videoda gösterilen hiçbir şeyi atlamadan hepsini birer birer uygulamanızı öneririm. Öncelikle şimdi gelin buradan MetaMask yazısının üzerine tıklayarak MetaMask cüzdan adresimizi bağlayalım. MetaMask'ımıza gelen bildirimi bağla diyerek onaylıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bridge bölümü bizleri karşılıyor. Ethereum Mainnet ağından zksync Era Mainnet ağına Ethereum'larımızın belli bir kısmını göndereceğiz. Tabii ki daha sonrasında da withdraw diyerek zksync Era Mainnet ağındaki Ethereum'larımızın normal Ethereum Mainnet ağına çekeceğiz. Bu şekilde iki türlü de işlemlerimizi tamamlayacağız. sıfır nokta sıfır on adet Ethereum'umu zksync Era Mainnet ağına geçirelim. Buradan Deposit butonuna tıklıyorum ve MetaMask'ıma gelen bildirimi onaylıyorum. Yaklaşık olarak benden beş buçuk dolarlık bir fee kesiyor. Gibi işlemin başarılı bir şekilde onaylandı.
Görmüş olduğunuz gibi sıfır nokta sıfır on adet Ethereum'um zksync Era Mainnet ağına geçmiş bulundu. Lite bölümünde yapmış olduğumuz işlemlere göre burada daha hızlı bir yol kat ettik. Yaklaşık olarak beş dakika sürdü. Hemen sizlerle birlikte hızlı bir şekilde sıradaki adımlarımıza geçelim. zkSync ekosisteminde bulunan Mute nokta i o'nun web sitesi üzerinden de işlemler yapmak bizlerin airdrop alabilme ihtimalini arttıracaktır. Hemen app nokta mute nokta i o sitesine geliyoruz ve sağ üst köşeden Connect diyerek MetaMask cüzdan adresimizi bağlıyoruz. Şu şekilde sonraki deyip bağla butonunu tıklıyoruz. Açılan sayfada ise arkadaşlar burada belli başlı swap işlemleri gerçekleştireceğiz. Hemen şimdi swap bölümüne geliyoruz ve buradan Select Token kısmından elimizde Ethereum olduğu için Ethereum seçiyoruz. Aşağı kısımdan ise dönüştüreceğimiz belirteçlerden herhangi birini seçmemiz yeterli olacaktır. Ben buradan Mute'yi seçmek istiyorum. Mute'yi de seçtikten sonra hemen buraya istediğim sayıyı girdikten sonra swap butonuna tıklıyorum. Hemen MetaMask'ıma gelen bildirimi hızlı bir şekilde onaylıyorum ve görmüş olduğunuz gibi Mute'lerimi bu şekilde dönüştürmüş bulundum. Yaklaşık olarak on bir nokta otuz dört adet Mute geçti elime. Elimdeki Mute'lerin belli bir kısmında U S D C'ye dönüştüreyim. Bununla mesela ne kadarını yapalım? iki adet Mute'yi U S D C'ye dönüştürelim. Bakalım kabul edecek mi? Bazen likidite eksikliğinden dolayı işlemlerimizi yapamıyoruz. O yüzden sık sık sürekli bir şekilde denememiz gerekiyor. Aşağı kısımdan Approve butonuna tıklıyorum ve MetaMask bildirimini onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu an bende error verdi. Fakat bunu ben videodan sonra sıkı bir şekilde deneyeceğim. Hata verse de sürekli deneyip pes etmek yok arkadaşlar. Şimdi üst kısımdan pool bölümüne gelelim ve burada birazcık likidite ekleyelim. Token seçmemizi istiyor. Ben buradan Ethereum seçiyorum. Aşağı kısımdan da Mute'yi seçiyorum. Daha sonrasında Manage butonuna aktifleşiyor. Oraya tıklıyorum ve üst kısımdan ekleme kısmına Add bölümünden Ethereum'a max diyerek likidite ekleyebilirim. Fakat ben bunun yarısıyla eklemek istiyorum. Bu şekilde girdikten sonra Add Liquidity butonuna tıklıyorum. Bu şekilde dostlar likiditemizi oluşturmuş bulunduk. Sizler isterseniz Withdraw bölümüne gelerek biraz çekme işleminde yapabilirsiniz burayı test etmek amacıyla. Reverse bölümünden de ilerleyen zamanlarda Collect diyerek pool bölümünde oluşturduğunuz ödüllerinizi toplayabilirsiniz. Buralarda ne kadar çok işlem yaparsak, T X kasarsak ilerleyen zamanlarda airdrop alabilme ihtimalimiz o kadar çok artacaktır. Görmüş olduğunuz gibi burada da yapmış olduğumuz işlemler ve cüzdan bakiyelerimiz bulunuyor. Şimdi gelin zksync ekosisteminde bulunan ikinci projemiz olan SyncSwap'a geçelim. Görmüş olduğunuz gibi dostlar SyncSwap'ta bizleri bu şekilde karşılıyor. Airdrop Mühendisi YouTube kanalımızda ise bunun testnetini çekmiştik zaten. Şimdi diğer bir airdrop ihtimali için mainnet ağında da işlemler gerçekleştireceğiz. Hemen sağ üst köşeden Connect butonuna tıklıyoruz ve MetaMask Ethereum wallet'ımızı bağlıyoruz bu şekilde. Cüzdanımızı bağladıktan sonra aynı şekilde Mute'de olduğu gibi SyncSwap üzerinden de trade işlemleri, swap işlemleri gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Ethereum'larınızı U S D C'ye, U S D C'lerinizi Wrapped Ethereum'lara dönüştürebilirsiniz.
Şu an sitede bir sorun olduğu için çok yavaş. Ben daha öncesinden de zaten dönüştürmüştüm. Buradan Ethereum'larımızı seçiyoruz ve dönüştürmek istediğimiz kadarını şu şekilde istersek buraya yazarak istersek de buradaki yüzdelik bölümünden seçebilirsiniz. Daha sonrasında swap butonuna tıklayarak MetaMask'ınıza gelen bildirimi onaylayıp işlemlerinizi bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Şu an benim zksync Era mainnet ağında az Ethereum'um kaldığı için gaz fee'lerine işlem ücretim yetmiyor. Fakat sizlere göstermek için yapıyorum. Ben daha öncesinde zaten burada da işlemler yapmıştım. Swap bölümünde bu şekilde T X'ler kasabilirsiniz. Pool bölümünde ise aynı Mute'de olduğu gibi Pools bölümüne gelip liquidity pozisyon oluşturabilirsiniz. Sağ üst köşeden New Position bölümüne gelip buradan istediğiniz pariteleri seçip Enter Pool diyerek daha sonrasında Deposit bölümüne gelip elinizdeki olan U S D C ve Ethereum'larla liquidity oluşturabilirsiniz. Buranın Launch bölümü de ilerleyen zamanlarda aktif olacak sanırsam. Burası aktif hale geldiğinde de önemli bir durum olursa sizlere tekrardan bildiririz. Portfolyo bölümünde de bizlerin elinde bulunan coin ve tokenlar bulunuyor. History bölümünde ise de yapmış olduğumuz işlemleri görüyoruz bu şekilde. Bugünlük sizlere anlatmak istediklerim bu kadardı. zksync ekosisteminden de umarım ileride çok güzel binlerce dolar kazanabileceğiz. Asla fee ücretleri çok fazla, buraya yüzlerce dolar vermek gerekiyor diye düşünmeyin. Bunun kat ve kat fazlasını ilerleyen zamanlarda hep birlikte kazanacağız. O yüzden bu videomuzdaki tüm adımları birer birer yerine getirirseniz sizler için daha iyi olacaktır. İlerleyen zamanlarda inşallah ailecek daha çok paralar kazanacağız. Daha fazla bu tarz videoların devamı için Para Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın.